Kanalımıza Norveç'e hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bir pazar günü, e, Haziran ayının başındayız. Bir pazar günü şu an e, yürüyüşe çıkmak üzere hazırlandık. Otobüse bineceğiz önce, yürüyüş noktamıza gideceğiz. Arkadaşlarımızla buluşup yürüyüşümüzü yapacağız. Ne düşünüyorsun Serkan?
Evet, çok heyecanlıyım çünkü Trondheim'da yıllardır yaşamamıza rağmen hiç görmediğimiz bir yer göreceğiz.
on yedi yıl olmasına rağmen, on dört yıl olmasına rağmen hiç görmediğimiz bir yer.
on yedi yıl. Evet.
Bu arada Trondheim'a Bu arada Trondheim'a turistik gelen arkadaşlara tavsiye ediyoruz kesinlikle.
Bir zirveye çıkacağız gibi birazcık hafif.
Bence güzel bir yer orası.
Evet, Trondheim'a yeni geldiyseniz kesinlikle izlemeniz gereken bir video. Trondheim'a hiç gelmediyseniz kesinlikle izlemeniz gereken bir video.
Her türlü izlemeniz gereken video.
İzleyin yani, şu videoyu izleyin ya.
<laughs> O zaman başlayalım.
<laughs> Hadi başlayalım. Evet. Şu an yürüyüşe başladık. Yokuş yukarı çıkıyoruz.
Evet, şu an ilk durağımız Vottekammen denen yer.
Evet. Vottekammen. Çıkıyoruz o zaman yukarıya. Birazcık etrafı gösterelim.
Seen a lot of change, been through a lot of pain.
Merhaba.
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year
Evet. Şu anda e, birinci hedefimize ulaştık.
Evet, azıcık canımız çıktı, nefes nefese kaldık.
Evet.
Çünkü sadece dik çıkmalı bir yol. Ona hazırlıklı olmakta fayda var geleceksiniz.
Ama
Ayakkabılarınız yürüyüşe uygun olsun.
evet, yağmurlu olsa biraz daha şey olur.
Suyunuz olsun.
Su olsun bol bol.
<laughs> Çıkarken insan bayağı terliyor. Terlemeye hazırlıklı olun.
Kat kat çıkarılacak şekilde tişörte kadar ve hatta şort falan <laughs> belki bol varsa.
<laughs> Manzara ya çok güzel yani, evet gerçekten.
Peki manzara nasıl, onu da gösterelim mi? Şöyle bir dönüp gösterelim, sonra da birazcık kendisini gösteririz. Şöyle.
O da.
Şöyle. Şu arada ada görünüyor. Ve de şöyle gittiğimiz zaman tüm Trondheim'i görüyoruz. Biraz daha yaklaşıp çekeceğim.
Hı hı.
Hem de şu tarafta Trondheim görünüyor. Ama böyle döndüğümüzde de buradan Trondheim Fjord'un bütün içeri doğru halini görebiliyoruz. Buradan çıkışına kadar galiba görünüyor.
Hı hı.
Şimdi tekrar şehir manzarasına bakalım. Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Bu nedir acaba?
Vottekammen'deyiz. Vottekammen'de şimdi zirveye ulaştık buradaki. Burada bir tur defteri, yani Turboka dedikleri olay.
Hı hı.
Her buraya gelenler tarihle beraber isimlerini, soy isimlerini yazıyorlar. Hani biz buradaydık tarzı.
Hı hı.
Hani normal <laughs> Türkiye'de ağaçlara falan kazınıyor ya, burada iklim malum. O yüzden böyle defter poşetin içinde böyle oluyor kalemle falan beraber.
Bunu nereye koyuyoruz?
Bunda böyle burada yeri var.
Ha.
Artık para isteriz.
Teşekkür ediyoruz bu bilgilendirme için.
Rica ederim.
Biz de tarihimizi atalım.
O zaman
iki Haziran iki bin yirmi dört Norveç'teyiz diye yazıyorum direkt.
evet.
Türkçe'de aslında yazabilirim iki Haziran diye.
Norveç'teyiz.
Bu noktada da
Bir de YouTube olduğunu yazalım mı?
yaz, abone olun yaz ki hem videoyu izleyenler hem de burada bunu okuyanlar.
Türkçe mi yazayım, abone olun?
Yok, subscribe yazalım.
Subscribe. Evet.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Son elli metre. Ve geldik. Ve dört yüz on altı metre yükseklikteki Geitfjell'e geldik.
Ve başardık.
Geitfjell ne demek?
Geitfjell Keçi, Keçi Dağı.
Keçi, Keçi Dağı. Çünkü çıkışı çok keçi yolu gibi herhalde, o yüzden diye düşünüyorum.
Keçi yolu öyle dar mı oluyormuş? Dar ve yokuş kay, evet.
Yok, böyle kayalıklı, böyle yukarı yukarı yukarı.
Biraz zorluydu yokuş şey. Çıkış. Aslında şeyde yani turist şeyinde yazıyor buranın bu tur. Orada e, kolay olarak nitelendirmişler ama bir Türk insanı için bence çok kolay değil.
Hı hı.
Çok alışkın olduğumuz bir yürüyüş tarzı değil çünkü bu.
Evet. Özellikle çok şey yapmadıysanız, evet.
<laughs> Ama ama insan çıkınca bir mutlu oluyor yani.
A, e, idmanlı değilseniz. Aha.
Başardım hissi geliyor bence.
Evet, kesinlikle.
<laughs>
Ne kadar sürdü bütün yol? Ee, iki, iki saate yakın sürdü ama tabii dinlene dinlene dura dura geldik.
Hiç fikrim yok benim şu an. Ama durarak durarak evet.
Aradaki dinlendiğimiz yerle beraber bir yarım saate yakın, bir buçuk saat, belki bir buçuk saatte rahat çıkarsın diye düşünüyorum buraya.
Mola verdik arada şeyde, evet. O zaman toplamda belki dört saat falan, dört beş saat mi ayırmak gerekiyor gidiş dönüş için?
Herhalde. Şimdi dönüş yolu da e, tur rehberimiz olan arkadaşımızın dediğine göre daha zorlu da olabilir diyor. Çünkü dizlere çok yükleniyorsun birazcık.
Gerçekten ha, çünkü bir de şey iniş tabii daha tehlikeli gibi oluyor, düşme ihtimali daha çok.
Ha. Ama biz e, spor aşığı insanlarız. Kanalımızdan da takip ettiğiniz gibi.
Hiç öyle değiliz arkadaşlar. <laughs> Yalan.
Bir, birazcık manzarayı göstermek istiyorum. Bir de bir şeyler anlatacağım birazcık. Bu şekilde tekrar Trondheim'ı başka bir açıdan görüyoruz. Ve hatta işin güzel yanı, şöyle döndürecek olursak aslında neredeyse üç yüz altmış derece bütün Trondheim civarını görebiliyorsunuz.
Aslında şu gördüğümüz binalar Trondheim'in kendisiydi yani. Bu Trondheim dediğimiz yer burası.
Evet, işte Trondheim.
Tam, tam hepsi gözüküyor sanki.
Hepsi bu. Trondheim'e gelmeyi düşünenler varsa bunun geri kalanı da doğa şeyleri. Şöyle yavaş yavaş gidiyorum. Çünkü baş, başınızı döndürmek istemiyorum. Böyle devam ediyor ve benim aslında konuşmak istediğim konu birazcık da daha çok gördüğünüz gibi burası insan kaynıyor. Bu bana çok ilginç geliyor. Çünkü e, doğada geziyorsunuz ama her tarafta insanlarla karşılaşıyorsunuz.
Şimdi insan kaynıyor dedin Serkan, insanlar dalga geçecek. Buna mı insan kaynıyor diyorsun diyor.
Evet, buna insan <laughs> kaynıyor diyorum.
Yani evet, şimdi yani bir Türkiye'deki bir insanın da insan kaynıyor deyince çok farklı bir şey bekliyor ama burası bizim için insan kaynıyor.
Evet.
<laughs> Çünkü hani normalde çok alışkın değiliz tabii gittiğimiz yerlerde.
Yani şöyle, evet, çıkış yolu boyunca bir sürü insanlar var. İşte böyle, bakın şimdi şöyle göstermeye çalışacağım. Mesela böyle bisikletiyle gelen amcalar, çocuklar, aileler.
Yani hani normalde Türkiye'de şey de hani küçük çocuğum var çıkamam öyle yukarılara falan. Burada bakıyoruz oldukça fazla küçük çocuklar var.
Evet.
Sırtlarda taşınmışlar, yürümüşler, gelmişler, bisikletle gelenler.
Ve en iyi pazar aktivitelerinden biri, öyle değil mi? Sonuçta pazarları her yer kapalı.
Evet, kesinlikle bence de katılıyorum.
Ee, yapılacak başka bir şey yok zaten. Ve havada güzelse biraz veya idare ederse bu güzel hava alıyorsunuz
Hı. Biz niye gelmedik on dört ya da on yedi yıldır buraya acaba?
diye kendimize soruyoruz yol boyunca. Diyoruz ki bunu hep yapalım, yapmıyoruz, işte gitmiyoruz, yapmıyoruz diyoruz.
Neden böyleyiz?
Böyle Cem Yılmaz gibi de burada. <laughs> Ee, o zaman gezimizi burada tamamlayacağız. Demin durduğumuz yerdeki aslında o e, kitabın olduğu yerde de hani deftere siz yazdınız ya.
Hı hı.
Orayla ilgili arkadaşlarımızdan biri bir şey anlattı. Böyle yerler varmış. Buralara eşya koyuyormuşsunuz.
Hı hı.
O koyduğunuz eşya ondan sonra üzerine de bir not yazıyorsun sanıyorum.
Bir application varmış.
Başka yere gidiyor.
Oradan bulabiliyormuşsun.
Evet. Oradan takip ediyorsun. İşte Almanya'da bir yere gidiyormuş vesaire. Bu şekilde onu takip edebiliyormuş. Değişik bir şeymiş. Bunu biliyorsanız bunlarla ilgili şeyleri siz de yorumlara yazabilirsiniz. Bayağı benim hoşuma gitti, ilginç geldi. Ve de aynı zamanda benim söylemek istediğim bir başka şey de dediğimiz gibi Norveç'te doğa gezisi çok e, hayatın bir parçası değil mi?
Evet.
Herkesin yaptığı bir şey.
Evet.
Hatta gå på tur, aldri sur gibi bir e, deyimleri de var.
Evet.
Yani ne anlama geliyor?
Yani ne anlama geliyor? Burada çevirmen olarak ben devreye giriyorum.
Buyurun lütfen.
<laughs> Tura çıkın, sür, mutsuz olmayın. Sür aslında kızgın anlamına geliyor ama buradaki herhalde mutsuz olmayın anlamında.
Evet. Evet yani. Evet. Bütün mutsuzluklarınızı bir tura çıkarak, yani yürüyüş yaparak atabilirsiniz.
<laughs> Hiçbir zaman mutsuz olmayın diyor. Evet.
O yüzden size de bunu öneriyoruz arkadaşlar. Çıkın gezin.
Başka da çok yapacak bir şey yok zaten arkadaşlar.
Başka da bir şey yok.
Çıkın yürüyün yani.
Çıkın yürüyün, çıkın yürüyün.
<laughs> Dağlara verin kendinizi.
<laughs>
<laughs> Dönüş yolumuzda bence çekmeyelim hiç.
Tamam. Hı? Dönüş yolumuzda çekebiliriz.
Evet, dönüş yolumuzdan da bahsedelim. Eğer çok zorluysa gelmeyin arkadaşlar diye belki şey yaparız.
O zaman aşağıda bir kez daha şey yapacağız.
<laughs> Ama buraya kadar gelin yani, değiyor.
Biraz daha yoldan şey yapıp buraya kadar gelin.
Değdi.
Sonrasını bilmiyoruz. Aşağıda tekrar o zaman devam edelim.
Bu arada güzel gözüküyor manzara. Hoşuma gitti ya.
Bakayım.
Ama öbür taraf daha da güzel. Evet, şu ansa e, beş saattir yollardayız. <laughs>
Valla e, saat beş buçuk. on iki buçukta başladıysak evet beş saattir yollarda oluyoruz gerçekten de.
Evet, beş saattir. Doğru hesaplamışım.
Valla evet ben şaşırdım.
Serkan, niye şey yapıyorsun? Bir daha hesaplıyorsun.
O kadar gerçekten öyle miydik emin olamadım ama e, iniş evet.
Evet. Ama çok güzeldi bence ya. Ben çok memnun kaldım. İyi ki yapmışız böyle bir şeyi.
Manzara çok güzeldi. İnişteki iniş daha az yorucuydu.
İniş, iniş bence daha az yorucuydu ama tabii biraz dizlere eklenmiş oluyoruz inerken.
Tabii ama dizleri ağrıtıyor ama e, his bambaşka.
Evet.
Çok güzel bir histi gerçekten ve de manzara da çok güzeldi. O yüzden iyi ki yaptık.
Evet.
E, burada fırsatı olanlara kesinlikle öneriyoruz.
Ve kesinlikle tavsiye ediyoruz yani.
E,
Çok sıcak olmayan bir günde güzel bir yürüyüş yapmak için. Yürüyüş yapmak değil, daha çok aynı böyle güzel değişik manzara görmek için güzel oluyor yani.
evet. E,
Yürüyüş çok da yürüyüş diyemeyiz çünkü hani daha çok tırmanma gibi oluyor. <laughs> Ama kesinlikle yapılması gereken bir şey en azından bir kere.
e, kesinlikle. Kanalımızı ta- şey yapanlar bilir. E, aslında bizim bir de ekibimizin iki kişisi daha var. Onlar mesela bugün gelemedi hastalıktan dolayı. Onları da öneriyoruz buradan. <laughs> Bir dahaki sefere bence gelmeliler ve kendileri de gezmeliler. Çok güzel. Ee, kanalımızdan bahsetmişken eğer abone olmadıysanız lütfen abone olun. Tavsiye ederim. Değişik videolarımız var. Ee, aynı zamanda da ücretsiz bir Discord sunucumuz var. Oraya da gelebilirsiniz. Ya da katılarak bize destek olabilirsiniz ya da bize sorular sorabilirsiniz.
Bize destek olabilirsiniz.
Başka söyleyecek bir şeyimiz yoksa bence bu videoyu burada kapatabiliriz.
Yok bence. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bir başka videoda görüşürüz. Bay bay.